Bugün ne yapıyoruz sizce? Duyamadım. Bir daha, bir daha, duyamadım. Yüksek sesle. Ya duyamıyorum, bir daha. Evet, sizlerle kucaklaşacağız. Buluşuyoruz. Arkadaşlar, bugün o büyük an. Büyük gün. Sizinle kavuşuyoruz. Şimdi benim karnım çok aç. Buraya da bir şeyler hazırladım hemen. Sizin yanınıza bunları yiyip hemen çıkmam lazım. AVM bana mesaj geldi telefondan. Burada telefonum nerede gerçekten? Ben telefon bulup hemen geliyorum. Bu da dünden kaldı. Şekerlerim, sanırım telefonumu kaybettim, bulamadım. Neyse, ben bunların hepsini yedim. Şimdi çıkacağız. Kuaföre gideceğiz şekerlerim. Ben çok gitmedim kuaföre. Giyindim ama kuaföre daha gitmedim. Kuaförde randevum var. Ben kuaföre gideceğiz. Saçlarımı yaptıracağım. İyiyim. Şimdi ama arkadaşlar kuaföre gitmeden önce Eceler beni alacak. Çünkü biliyorsunuz her YouTuber buluşma yaptığında yanında bir yakını olmalı. Beni de Eceler alacak arkadaşlar. Arkadaşlar, Eceleri siz tanımıyorsunuz. Ben Eceleri size tanıtacağım. O zaman hadi çıkalım. Arkadaşlar, burada konfere gitmeden önce Eceler ya da yok arkadaşlar, konfere gittikten sonra Eceleri alacağım. Neyse arkadaşlar, konferde görüşürüz. Arkadaşlar, konfere geldik. Şimdi benim canım Ahmet abim benim saçlarımı yapacak. Evet. Saçlarınızı kesecek miyiz? Yok yok. Düzleştireceğiz sadece. Peki. Ve şu anda düzleştireceğiz. Saçlarımı yapıyoruz. Ben yapınca görüşürüz. Arkadaşlar, saçlarımı yaptırdım. Şimdi Eceler şu hani tepeler var ya, tepelere gelmişler, beni bekliyorlar. Şimdi oraya tepelere gideceğiz. O zaman tepelerde arkadaşlar, hatta şuradalar, hemen ben onları bekleyeceğim, sonra gideceğim. Niye açtım burayı ya? Arkadaşlar, Ece abla geldi. Şimdi Ece abla beni alacak. Ece abla heyecanlı mısın? Ben de heyecanlıyım. Sen de mi? Evet. Hadi gidelim. Ece abla da çok güzel giymiş bugün özel. Hadi o zaman görüşürüz orada. Şeker Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz Şeker Hanım. Hoş geldiniz. Ben şeker değilim. Kim? Kim? Oh. Şeker Hanım, Şeker Hanım hoş geldiniz. İçerisi tıka basa dolu. Of, gerçekten mi? Bilseydim hediye alırdım herkese ya. Aslında kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Şeker Hanım, sizin kaç aboneniz var? Şeker Hanım, içerisi tıka basa dolu. Biz sizi alalım, arkadaşınızı da alalım. Peki. Evet, Şeker Hanım geliyor. Abla, arkadaşlar içeriden sesler geliyor. Merhaba. Abla, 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 abla fotoğraf, abla, abla. Evet arkadaşlar, şekerlerim şu anda bize bir hem mikrofon hem de kamera getireceklermiş. Bekliyoruz. Şekerlerim, kamerayı durdurmuşum. Ve biz bir kişiyle çekilmişiz. Neyse. Neyse, en azından fazla kişiyle değil. Evet, alalım. Gel bakalım.
Abla, abla, abla. Süveyla. Ay Süveyla gel. Gel hadi. Tamam, teşekkürler. Evet, sıradaki kişiyi alalım ben. Tamam gel. Adın ne? Ne? Melek. Melek'cim gel. Hemen çekiyorum bir fotoğraf. Mikrofonu verelim, alayım. Tamam. Çok teşekkürler. Evet. Hepinize bakın böyle fotoğraf çekinemem. Biz gelin gelin bakalım. Allah'ım bu küçüklere bak. Küçüklere bak. Küçüklere. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oo, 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 oo. Gel bakayım benim bebeğim, gel. Evet. Alayım. Oo, çok güzel. Şekerlerim sonunda bitti. Çok uzun olduğu için ben bunu size göstermedim. Hepsiyle de çok çekinemedim ama bir dahaki buluşmada artık. Artık şimdi Ece beni eve bırakacak ama halim hiç yok. Görüşürüz arkadaşlar. Size çok öpüyorum. Hoşçakalın.